Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir anahtarlık çalışması yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kiraz şeklinde anahtarlık yapacağız. Ben daha önce yine bir adet yapmıştım. Bu şekilde hemen size malzemelerimizi saymak istiyorum. İki renk ipim var. Kirazımın rengini ben kırmızı olarak seçtim. Sizler sarı kiraz ya da tamamen tercihinize göre istediğiniz renkte, yani gerçekçi olmasına gerek yok. Rengarenk kirazlar da yapabilirsiniz. Tabii ki yapraklarım için de yeşil rengim var. Bunun dışında kirazlarımın içini doldurmak için bir miktar elyafa ihtiyacım olacak. Yine örerken bana kolaylık sağlaması amacıyla işaret ipim var. Sizler işaretleyici de kullanabilirsiniz ya da benim kafam karışmaz kullanmadan da örebilirim diyorsanız kullanmanıza da gerek olmayabilir. Bunun dışında tabii ki e, her modelim için gerekli olan makasım ve tığım, yine iki buçuk milimetre kullanıyorum ben. Bu şekilde bu iplerle ve iki buçuk milimetre tığla örülmüş hali boyutu şu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle. Eğer biraz daha küçük isterseniz iki milimetre tığ kullanabilirsiniz. Ben anahtarlıklarımda genel olarak iki buçuk kullanıyorum. Biraz da anahtarlıktan ziyade ben çanta süsü olarak da tercih ettiğim için büyük olmasını istiyorum. Sizler tabii ki küçültebilirsiniz. Dediğim gibi sadece tığ numaranızla iplerinizin kalınlığı birbiriyle orantılı olsun yeterli. İstediğiniz büyüklüklerde yapabilirsiniz. Malzemelerimiz bu kadar. Eğer sizler de malzemelerinizi hazırladıysanız, kanalımıza da abone olduysanız hemen yapım aşamasına geçelim. İlk olarak kırmızı ipimle başlıyorum. Öncelikle kirazımı örerek başlayacağım modelime. Hemen sihirli halkamı oluşturuyorum. Şu şekilde kapatma işlemimi tamamladım. Sonrasında sihirli halkamın içine altı adet sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve son olarak altıncı sık iğnemi yapıyorum. Sihirli halkamı sıkılaştırıyorum. Dilerseniz burada ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekerek de tarife devam edebilirsiniz. Ancak ben sarma görünümünün bir sakıncası olduğunu düşünmüyorum bu modelde. Şöyle göstereyim, bakın alt kısımları bu şekilde görünüyor. Bence gayet güzel duruyor. O yüzden ilmek kaydırma yapıp zincirle devam etmeyeceğim.
Direkt ikinci sırama bu şekilde başlıyorum. İlk ilmeğime battım. Bir adet sık iğne yaptım. Aynı ilmeğe bir tane daha yaptım. Yani bir ilmeğe iki kez sık iğne yapacağım. Sıramın sonunda da on iki adet sık iğnem olmuş olacak. beş, altı, yedi, aynısına sekiz, dokuz, on ve son ilmeğime de iki kez batarak on iki adet sık iğnemi tamamlamış oluyorum. Şu ipimi biraz keseceğim. Elime çok fazla takılıyor. Ve işaret ipimi alıyorum. Burada devamında karıştırmamak için sıralarımı, dediğim gibi sizler isterseniz işaretleyici de kullanabilirsiniz. Bu şekilde bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki adet ilmeğim oluştu. Artık üçüncü sırama geçebilirim. Üçüncü sıramda da bir tek bir çiftle devam edeceğim. Hemen onu da yapalım. Bir tek, yanındaki ilmeğime iki kez batıyorum. Bir çift yapmış oluyorum. Aynı şekilde yine bir tek, sonrakine bir çift. Toplamda bunu altı tekrar şeklinde yapıyorum. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift ve son tekrarımı yapacağım. Bir tek yaptım ve son ilmeğime de iki adet sık iğnemi yaptıktan sonra bakın bu sıramda tamamlanmış oldum. Sonraki sırama geçiyorum. Sonraki sıramda arkadaşlar düz on sekiz devam edeceğim. Şu an on sekiz adet ilmeğim oluştu etrafında. beş sıra boyunca on sekiz ile devam edeceğim. Daha sonrasında azaltma işlemlerine geçeceğiz. Ee, bu düz olan kısmı hemen ben örüp geliyorum. Sizler de beş sıra on sekiz adet ilmeği örün. Devamında görüşelim. Sabit sıralarımı bitirdim. beş sıra on sekiz ilmek ördüm. Şöyle hemen sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz Toplamda sekiz sıram oldu. Dördüncü sıradan başlamıştık çünkü düz örmeye. Şu an yine söylemiş olduğum gibi on sekiz adet ilmeğim var ve dokuzuncu sıramı artık geçebilirim. dokuzuncu sıramda bir tek bir eksilt yapacağız. Hemen başlayalım. İlk ilmeğimize batarak bir sık iğnemizi yaptık. Devamında bir adet eksiltme yapıyoruz. Yine bir tek, devamında bir adet eksiltme, bir tek, bir adet eksiltme. Yine toplamda benim altı tekrarım olacak. Bir tek bir eksilt şeklinde. Bir eksiltme yaptım. Bir tek, bir eksiltme yaptım. Ve son tekrarım artık bir tek. İpimin simli kısımları bu şekilde takılıyor. Kusura bakmayın, biraz çekmek durumunda kalıyorum. Ve bir eksiltme yaptım. Şöyle ipimi biraz uzatayım. Artık bundan sonra son sıramızı yapacağız. O yüzden öncelikle elyafımızı dolduralım. Şimdi son sıramıza geçeceğiz. Geçmeden önce bu sıramızda on iki adet ilmeğimiz var. Bunu söylemeyi unutmuştum. Artık son sıramıza geçebiliriz. Şimdi altı adet eksiltme yapacağız. Hemen ilk eksiltmemizle başlayalım. Artık çünkü kirazımız kapanacak. Elyafla örmesi biraz zor. Elyafa taktırmamaya dikkat edin. iki ara ara şu şekilde içeri doğru ittirebilirsiniz. Tekrar yapalım. üç, dört. İsterseniz son kısmını iğneyle de kapatabilirsiniz. Daha kolayınıza geliyorsa. Tamamen size kalmış. beş. Artık ipimizi çıkaralım. Ve son olarak altıncı eksiltmemizi yaptık. Ben yandaki ilmeğe ilmek kaydırma yaparak bitiriyorum ve en son yine sağlamlaş, sağlam olması açısından bir adet zincirimi çekiyorum. Ve bu şekilde kirazımızı kapatmış olduk. Yine ipimizi çok uzun olmayacak şekilde kesiyoruz. Ve şöyle aralardan geçirip sağlam olmasını sağlıyoruz. Bakın bu şekilde. Şöyle artık ipimizi kesebiliriz. Kirazım bitti. Ben bir tanesini daha önceden tamamlamıştım zaten. Şu an elimde benim iki adet kirazım var. Ve yaprak kısmına geçebilirim artık. Bunun için hemen yeşil ipimi alıyorum. Dikiş yapmayacağım. O yüzden malzemelerimizde iğne yok arkadaşlar. Hepsini tığla yapacağız. Şöyle bir tane kirazımı aldım. Bitirdiğim noktadayım. Şöyle şu şekilde bitirdiğim kısmına karşılıklı batıyorum ve buradan yeşil ipimi bağlıyorum. Zincirle bağladım gördüğünüz gibi. Sonrasında yirmi beş adet zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, yirmi dört ve yirmi beş zincirimi çektikten sonra diğer kirazımı alıyorum. Yine bakın şu şekilde karşılıklı çıkıyorum ve sapımı buraya bağladım görmüş olduğunuz gibi. Şu an kirazlarımı birbirine bağlamış oldum.
Burada ipimi kesiyorum. İpimi kestikten sonra burada sapımı kiraza iyice bağlayıp sağlamlaştıracağım ki sökülme olmasın daha sonrasında. İpimi çekerek içeride kaybediyorum. Bakın, sağlamlığını test etmek için şu şekilde çekebilirsiniz. Herhangi bir kopma, çıkma olmuyor. Sap kısmımızı tamamladıktan sonra yaprağımızın yapımına geçeceğiz artık. Son aşamamız yaprak. Bunun için de yine yeşil ipimi alacağım. Hemen bir ilmek oluşturuyorum şu şekilde. İlmeğimi oluşturup kapattım. Düğümümü de sıkıladıktan sonra dokuz adet zincir çekeceğim. Biraz gevşek oldu. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincirimi çektim. Son son bulunduğum zinciri almıyorum. İkinciden başlayacağım. İkincisine battım ve bir adet sık iğne yaptım. Daha sonra bir sonraki zincirime bir adet tekli trabzan yapıyorum. Yine doluyorum. Sonraki zincirime ikili trabzan yapacağım. Bir sonrakine yine tekrar ikili trabzan yapacağım. Doladım. Sonrakine batıyorum. Bu sefer üçlü trabzan yapıyorum. Ve yine üçlü trabzan yapacağım ama aynı ilmeğime, yani aynı ilmekte iki adet üçlü trabzanım olmuş olacak. Hemen yapalım ikinci trab- üçlü trabzanımızı da. Bakın aynı ilmekte iki tane üçlü trabzanımı yaptım. Sonrasında diğer ilmeğime batarak ikili trabzan yapıyorum. Yine doluyorum. Bir sonraki ilmeğime tekrardan ikili trabzanımı yaptım. Bir sonraki ilmeğime geçiyorum. Yine doladım, battım. Bir sonraki ilmeğime tekli trabzanımı yaptım.
Şu an bakın son zincirime tekli trabzanımı yapmış oldum. Tekli trabzanımı yaptığım ilmeğime batıyorum. Bir adet sık iğne yaptım. Şu şekilde çeviriyorum yaprağımı. Bakın şuraya bir adet tekli trabzan ve şuraya bir adet de sık iğne yapmıştım. Aynı yere bu sefer yaprağımı bu şekilde çevirerek yine bir adet sık iğnemi yapıyorum. Yaprağımın bir tarafı hazır. Şimdi ikinci tarafını yapacağım. Bu yüzden hemen doladım ve bir sonraki ilmeğime batıyorum. Şöyle bir saniye. Evet, buraya bir adet tekli trabzanımı yaptım. Az önce yaptığım şekilde ilerleyeceğim. Bir sonrakine batıyorum. Hemen ikili trabzan. Bir sonrakine batıyorum. Yine ikili trabzan. Sonrakine batacağım. Yine aynı ilmeğe iki adet üçlü trabzan yapacağım. Hemen onu da yapalım. bir, iki, üç. Doladım. Aynı ilmeğe batıyorum. bir, iki ve üç. Aynı ilmeğe üçlü trabzanımı yaptım. iki tane. Doladım. Bir sonrakine ikili trabzan. Doladım. Bir sonrakine ikili trabzan. Yine doladım. Bir sonrakine tekli trabzanımı yaptıktan sonra bakın şurada tepede kalan ilmeğime şöyle göstereyim. Şurada bakın. Buraya bir adet sık iğnemi yapıyorum. Yani az önce ilk başlamış olduğum ilmek oluyor. Sık iğnemi yaptıktan sonra ilk yaprağımı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Yaprağımı tamamladıktan sonra şöyle saplarıyla bağlamış olduğum kirazlarımı alıyorum. Şu şekilde bunların orta noktasını bulacağım. Sapımın orta kısmını bulmam gerekiyor. Şöyle ters tutuyorum. Evet. Şu ilmek olduğunu düşünüyorum. Evet. Şu şekilde bakın tuttuğumuzda eşit görünüyorlar. Orta ilmeğimi buldum. Yaprağımı buraya tutturacağım. Bakın şu şekilde yaprağımı tutturmuş oldum.
Daha sonra şu görmüş olduğunuz sap kısmını yapmak için yedi adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi zincirimi çektim. Yine şöyle göstereyim. Yaprağıma tutturmuş olduğum ilmeğime yine bulunduğum aynı ilmeğe bu zincirleri bağlıyorum. Şöyle bir saniye şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde bakın sap kısmım, evet, askı kısmım şöyle hazırlanmış oldu. Şimdi geriye benim sadece son yaprağım kaldı. Onu da buradan devam ederek yapacağız. Bahsetmiştim, hiçbir dikme işlemi yapmayacağımız için hepsini kirazımızın üstünde bitireceğiz. Bunun için dokuz adet zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincirimi çektim. İlk yaprağımı nasıl yaptıysam bunu da aynı şekilde yapacağım. Yaprağımı tamamlamış oldum. Ben yine bir zincir çekerek bitiriyorum. Bahsettiğim gibi sökülmemesi için. Şöyle çok uzun olmadan yine kestim. Şu şekilde göstermek istiyorum. Sapı, sapımı ve yapraklarımı. Bunları yapraklarımın içinden geçireceğim hemen. Kalan iplerimi de şu şekilde yapraklarımın şöyle aralarından geçirip keserek gizledim. Ve anahtarlığımı bu şekilde tamamlamış oldum. Diğerini de göstereyim. Bu şekilde çok tatlı anahtarlıklarım oldu. Sizler de istediğiniz renklerde, istediğiniz boyutlarda bu şekilde tatlı kiraz anahtarlıklar yapabilirsiniz. Yapımı göstermiş olduğum gibi basit. Malzemede çok sorun değil. Çok az malzeme gerekiyor. Büyük bir e, ürün değil. Sonuçta yapımı çok basit. Bahsetmiş olduğum gibi anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Çanta süsü olarak kullanabilirsiniz ki ben daha çok çanta süsünü tercih ediyorum. Şuradaki saplarından çantalarınıza asabilirsiniz, metal kısımlarına.
Anahtarlık gibi ya da anahtarlık halkası da geçirebilirsiniz. Dilerseniz şu şekilde yaprakların arkasına, tam şu orta kısmına mıknatıs yapıştırarak magnet olarak da kullanabilirsiniz. Kullanım alanı size kalmış. Gerçekten bence çeşitli kullanım alanları var. Dediğim gibi küçük hallerini yaparak daha ince ipler, bu şekilde örgü ipleri değil ama daha ince ipler kullanarak küpe, toka yapabilirsiniz ya da çantalarınızın, giysilerinizin üzerine dikebilirsiniz küçük hallerini yine. Çok fazla kullanım alanı mevcut. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Gerçekten çok şık, gördüğünüz gibi çok tatlı anahtarlıklarımız ya da ürünlerimiz diyeyim. Yapım aşamamız bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.